Borderline kişilik bozukluğu mu, borderline kişilik özelliği mi? Tutarlılık ve netlik açısından gelin bakalım. Borderline kişilik bozukluğundaki olan kişinin kafası çok karışıktır. En önemli konularda bile bir türlü netleşemez. Bunların içinde meslek seçimi, kendini tanımlaması, hobileri, hayata bakışı, cinsel yönelimi, hiçbir konuda tam bir netlik yakalayamadığı gibi daldan dala atlayarak sürekli farklı bir yapılanmayla karşınıza çıkabilir. Kendini de tanımlayamaz, siz de onu bir gün başka, bir gün başka, bir gün başka görürsünüz. Ama eğer borderline kişilik özelliği varsa kişide bu insanlar çok yönlüdür, meraklıdırlar, bir sürü şeyi merak edebilirler, bir sürü özelliği hayatlarına katabilirler. Yeni kültürler görmek isteyebilirler, bir sürü insanla tanışabilirler, daldan dala atlayan bir sürü hobi alanları vardır ama bu yine de onların kendileri tanımladıkları bir alanı oluşturur. Kişilik bozukluğuysa tutarlılık ve netlik yoktur, kafa karışıklığı vardır, bir türlü netleyemezler ve siz de onları netleyemezsiniz. Böyle blurludurlar. Ama kişilik özelliğinde çok yönlülük ve zenginlik gözükür.